AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, başında bulunduğu partinin TBMM grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Son zamanlarda erken seçim tartışmalarının öne sürüldüğü ve vatandaşların seçim tarihinin hangi zamanda yapılacağına dair sorgulamalarda bulunduğu Türkiye gündeminde beklenen açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 73 yıl önce Demokrat Parti'nin kazandığı seçimlere ithafta bulunarak yapılacak seçimlerin tarihinin 14 Mayıs olacağına işaret etti. Açıklamaların ardından Erdoğan şu ifadelerde bulundu. Sözü de, kararı da, geleceğin de tayin hakkını da milletimize bırakmak istemeyen vesayet heveslilerine rağmen Türkiye yüzyılını başlatacağız. Rahmetli Menderes 14 Mayıs 1950'de yeter söz milletin demiş ve sandıktan büyük bir zaferle çıkmıştı. Milletimiz 73 yıl sonra bir kez daha aynı gün altılı masa diyerek karşımıza çıkan darbe şakşakçılarına yeter diyecektir. Sözlerine değinen Cumhurbaşkanı şu ifadelerini de dile getirdi. Muhalefetin vaadi milletin karşısına bir aday çıkarmak ancak onu görünürde 6, gerisindekileri de hesaba katarsanız en az 10 kişiye yönetmektir. Kukla bir cumhurbaşkanı üzerinden ülkeyi idare etmek istiyorlar. Bunlar gel deyince gelecek, git deyince gidecek başkanlara alışmışlar. Seçim tarihine ilişkin öne sürdüğü açıklamalarda enflasyon konusuna da değinen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, enflasyona ilişkin en büyük sorunumuz enflasyondu, o da düşüşe geçti sözlerini öne sürdü. Ardından 2022'yi %64 ile kapattığımız enflasyonun inşallah önümüzdeki aylarda %50'lere, %40'lara, %30'lara doğru hızla düştüğünü hep birlikte göreceğiz ifadelerini öne sürdü. 2023 yılında Türkiye'de yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimlerinin tarihi konuya ilişkin yapılan açıklamalara göre 14 Mayıs 2023 olarak kararlaştırıldı. Yapılacak seçimler Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı'nı belirlemek üzere gerçekleştirilecek. 14 Mayıs aynı zamanda 14 Mayıs 1950 tarihinde Yeter Söz Milletin sloganıyla seçimleri kazanan ve Celal Bayar'ın genel başkanlığını yaptığı Demokrat Parti'nin seçimi kazandığında döneme atıfta bulunuyor.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.